Hani evlenirken gençken diyorlar ki eşini iyi seçersen, mesleğini iyi seçersen, arkadaşlığı iyi seçersen harbiden diyor dağları devirirsin.
Rahat, rahat edersin.
Şimdi orayı soracağım eşe, eşimi, yengemizi bir şey yapalım, yağlayalım.
Tabii. Estağfurullah.
<laughs> Tamam mıyız?
Eşim.
Ha. Sevgili abi, e, bana derdiler ki e, işte başarılı olmak istiyorsan işi, eşini iyi seç, aşını iyi seç, arkadaşını iyi seç.
Evet. Doğru.
Buna ben e, fazla uyamadım. Hani eşimi nenem seçti, <laughs> işimi de tesadüfen seçtim.
Evet.
Hani açlık korkusu vardı haliyle. Tesadüfen yolda buldum kendimi diye düşünüyorum. Sizin eşinizi nasıl seçtiniz ya da nasıl bir evlilik yaptınız? Bir de eşimizi, yengemizi tanıyalım.
Ben eşimi işte askerlikte Gelibolu'da yaptım. Gelibolu oradaydım. Yedek subaylığımı yaparken orada tanıdım.
Evet.
Gelibolu'dur benim hanım. Çanakkale'li.
Ha, bir nevi Avrupalıdır yani.
E tabii.
<laughs> Evet.
Avrupalı. Efendime söyleyeyim. Oradan birbirimizi sevdik.
Tamam.
Bir, bir buçuk sene beraber tabii bir, bir beraber e, gezme dönemimiz oldu.
Bir sevgi bağı oluştu.
Oralarda ne kadarsa işte asker hayatı. Ondan sonra da evlendik. Yani bin dokuz yüz altmış beşte evlendik. elli senelik evliyim ben.
Süper.
elli, bak elli senelik tek evli.
Çok güzel.
Bana diyor ki arkadaşlar mesela meslekteki, ulan sen yüz karasısın diyorlar.
He. He.
Çünkü hep altı evli, beş evli falan onlar.
Hep var. Evet. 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 Yoksa çok güzel.
Ben tek, tek evli elli sene. <laughs>
Peki elli yıllık tecrübenden dayanarak evlilere nasıl bir nasihette bulunalım ya da gençlerimize nasıl nasihette bulunalım?
Şimdi biz tabii ne olursa olsun bize bir de eski kafalı falan diyorlar.
Tabii.
Şimdiki gençler maalesef sevgi olayını başka türlü biliyorlar.
Biliyorlar.
Hemen aşık oluyorlar.
Evet. Hemen de bitiyor.
Hemen de bitiyor. Bir bakıyorsun üç ay sonra bitti.
Evet. Bitti. Nasıl aşık?
Yani bir de evleniyorlar. Yani aşık olduk, birbirlerine aşık. Kız da erkek de aynı şekilde.
Evet.
Sarmaş karar veriyorlar. Hemen apar topar evleniyorlar. Bir seneye varmadan ayrılıyorlar. Ne oldu? Hani birbirimizi sevmiştiniz?
Aşk bitti.
Sevgi çok kutsal bir şeydir bir kere.
Buraya dokunalım. Sevgi.
Şimdi bak neden bunu yapıyorlar biliyor musun? Çok genç oldukları için gururlarından ve de egolarından taviz vermiyorlar.
Güzel.
Anladın mı? Gururlarından ve egolarından taviz vermiyor. İki tarafta.
Ego da bulut gibidir.
Damarlı. Damarlı. Mesela bir soracak olursam mesela benim kızım da işte otuz yedi yaşında şu anda.
Dört sene oldu. Ayrıldı geldi. Evlenmişti.
Doğru.
Ayrıldı geldi. Soracak olursan incir çekirdeğini doldurmayacak olay. Yani o sebepten ayrılıyorlar.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. O zaman evet.
Çünkü gururlarından taviz vermiyorlar. Yok diyor mesela. Kız diyor ki ben şunu şunu. Hayır diyor, öyle olmaz diyor. Öyle erkek. Veyahut da kız diyor. Ne, ne bileyim iki tarafta.
Fark etmez. He.
E hani birbirinizi seviyordunuz? Sevgi baş kutsaldır ya. Sevgi başka bir şey. Ben niçin elli senelik evliyim? İki taraflı tabii, yani iki tarafın da karşılıklı sevgisi, saygısı olması lazım birbirine karşı ama iki taraftan birinin de birazcık fazla taviz vermesi lazım.
Tabii şey var. Var. Tabii.
E bu şekilde yürür evlilik. Yoksa başka türlü yürümez.
Kesinlikle. Siz o zaman hani evlenirken hani dediler ya yoklukta, varlıkta, işte bilmem ne de onu dediler mi?
Tabii dedi.
Güzel.
Tabii.
O zaman demek ki o sözü orada verince bitti iş.
Tabii ya. Tabii.
Şimdi bana nenem şunu öğretti. Dedi ki sevgisini verene ilaç, alana şefkat duygusu.
Ya ne güzel.
Yani bu hakikaten o sevgi başka bir şey dediğin gibi.
Tabii.
Yani yürekten olan bir şey. Bunların galiba dudakta olan bir şey.
Ha, ha yaşa, ha yaşa bak.
O dudaktaki de tez bitiyor.
Çok güzel söyledin. Yani onlar onların ağzının ucunda.
Tez bitiyor. Tez bitiyor. Yani hani sokağa düşmüş ya aşkım mesela cümlede ama buradan değil.
Evet, maalesef. Evet, evet. Ya, ya.
Kalbe bağlamamız gerekiyor. Doğru mu?
Tabii, tabii. Çok doğru, çok doğru.
Çok güzel. Hocam şimdi üç tane çocuk yetiştirdik. Üç tane mi?
Üç tane.
Allah bağışlasın.
Yok, iki tane şimdi.
İki tane mi?
Benim çocuğum üç tane.
Peki. Şimdi çocuk yetiştirirken orada baba çocuk ilişkilerine baktığımız zaman ben zorlanıyorum. Yani şu anda. yirmi üç yaşında bir oğlum var, yirmi beş yaşında bir kızım var. Kızım evlendi. O kız gibi benim on tane kızım olsaydı keşke.
Allah var.
Çocukta zorlandım. Siz baba çocuk ilişkilerinde zorlandığınız oldu mu? Veya
Oldu tabii.
evet.
Şimdi bir kere ister istemez kuşak çatışması oluyor.
Çağ, çağ özellikle.
Tabii, tabii. Çağdan dolayı mutlaka oluyor.
Evet.
Bir de tabii ben o zamanlar çok genç yaşta evlendik. Çok genç yaşta evlendiğimiz için pek biz de işin farkına varamadan bir, bir baktım e, oğlanı kucağıma aldım ben. O, şu anda oğlan kaç yaşında biliyor musun?
He.
Bu ayın yirmi yedisinde kırk dokuza basacak. Yani elli yaşında <laughs> neredeyse.
Yani.
elli yaşında. Kendi işi var falan filan ama efendime söyleyeyim. Pek farkına varamadık yani. Çocuk nasıl yetiştirilir bir şey, ne yap, nasıl, ne yapılır? Bir de bize yardım eden olmadı. Mesela anne tarafım bana yardım etmedi. Benim annem.
Evet.
Kayınvalide tarafım biraz yardım etti.
Destek.
Baldız falan yardım ettiler. Onlar birazcık şey yaptılar. Ben bir de tabii tiyatrocu olduğum için her akşam oyundaydık.
Top oyna bile he.
Bir de turnelere gidiyorduk biz yazın falan.
Tabii.
Pek fazla çocukla ilgilenemedim.
Yani gözünü açtın çocuk büyümüş.
Evet. Hatta şöyle bir anekdot var.
Çocuk yeni doğmuş. Doğduğunu bilmiyorum.
Evet.
Biliyorum da turneye çıktık biz.
Evet.
Hastaneden aldım hanımı, eve getirdim. Turneye çıktık.
Bıraktın gitti. Evet.
Dolaştık kırk gün, kırk beş gün dolaştık. Bur- Bursa'ya geldik. Bursa'da burnumuzun dibi değil mi? Yahu üç gün oyunumuz yok. Müsaade edin ben gideyim çocuğumu göreyim diyorum.
Evet.
Müsaade etmiyorlar.
Evet.
Kenan Büke Aziz Basmacı Bulvar Tiyatrosu'nda oynuyordu.
Evet.
Ama kaçtım, geldim tabii. Gördüm çocuğumu. Sonra döndüm işime devam ettim. Yani e,
Bazı şeylerde fedakarlık yaptın ama o fedakarlığın bedelini şimdi anlıyorsun.
evet.
Keşke yapmasaydım belki de.
Evet, evet. Evet, evet.